Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizler için kaliteli mobil oyunlardan oluşan dop dolu bir liste hazırladım. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olur. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten bu listede yer alan mobil oyunlar hem grafiksel anlamda hem de oynanış anlamında çok iyi oyunlar. Lütfen sonuna kadar izleyin. Oyunlar hakkındaki görüşlerinizi yazın. Hepsini tek tek cevaplayacağım. Bu arada videoya geçmeden hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Umarım daha güzel Ramazan bayramları geçireceğimiz günler çok kısa zamanda gelir. Bu arada ufak da bir ricam var arkadaşlar. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yakında on bin abone olacağız. on bin abone olduğumuzda güzel bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Bu çekilişten ilk haberdar olmak için Instagram hesabımı takip etmeyi ve açıklama kısmında yer alan Facebook grubumuza ve Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk oyunumuz Bright Memory. Oynayabileceğiniz en iyi mobil F P S oyunlarından biri. Özellikle aksiyon tabanlı oyunları seviyorsanız, hikaye odaklı oynanış hoşunuza gidiyorsa Bright Memory tam size göre. Bilgisayar versiyonunu tek bir kişi tasarladı. Sadece tek bir kişinin yaptığı bir oyun. Mobil versiyonu da yine aynı şekilde tek bir kişi mi tasarladı bilmiyorum ama mükemmel bir update olmuş diyebilirim. Özellikle bilgisayardan sonra mobile böyle denli güzel uygulanması benim çok hoşuma gitti. Oynarken de herhangi bir performans problemi dahil yaşamadım. Özellikle bu tarz yüksek grafiklere sahip ve sürekli aksiyonun olduğu oyunlarda telefonlar çok ısındığından dolayı çok fazla problem yaşarız ama bu oyunda kesinlikle oynarken bir problem yaşamadım. Bunun en büyük sebeplerinden birisi chipsetimin Snapdragon sekiz yüz altmış beş olması. Yüksek ihtimal orta giriş seviye bir telefonla bu oyunu çok rahat bir şekilde oynayamazsınız. Onu da net bir şekilde söylemem gerekiyor. Oynayabilen herkese bu oyunu tavsiye ediyorum. İkinci oyunumuz Pascal Wager, oynayabileceğiniz en iyi mobil R P G oyunlardan biri ve şu an emin ve net bir şekilde söyleyebilirim. Mobil platformlarda bu denli güzel grafiklere sahip mobil R P G yok. Oyunun bazı kötü yanları var. İlk olarak kötü yanlarından bahsetmeyeceğim. İyi yanlarından bahsedeceğim. Bir, ben oyunu Witcher'a çok benzettim. Aslında tasarım olarak Witcher'a benziyor ama oynanış olarak Witcher'dan ayrılıyor. Çünkü bu oyun Souls benzeri bir yapıma sahip. Yani çok zorlu boss savaşları sizin canınızı okuyacak. Bosslarla savaşmak vallahi çok zor. Gerçekten çok zor ya. Bu oyunda boss savaşlarından nefret ettim. Çünkü kötü yanına değineceğim. Oyunda kötü yanı combat sistemi diyebilirim. Savaşırken çok hakim olarak savaşamıyorsunuz. Böyle düşmana vurmak istiyorsunuz ama düşman size vururken siz ona vuramıyorsunuz. Sürekli kaç vur kaç vur mantığıyla ilerliyor. Bu da oyunun birazcık aksiyonunu öldürüyor ve belli başlı tekrarlardan sonra da oyundan sıkılmanıza yol açıyor. Ama sabredip oyunda ilerledikçe, yeni karakterlerle oynayınca, farklı hikayelere atılınca oyun gerçekten hoşunuza gidiyor. Hani kırk yedi kırk sekiz lira bir fiyata değer mi bilmem ama herkesin denemesi gereken bir yapım. Onu net bir şekilde söylemem lazım.
Üçüncü oyunumuz Lost Light, NetEase Games tarafından geliştirilen bir mobil T P S savaş oyunu ve gördüğünüz gibi grafikleri oldukça güzel. Grafiklerinin yanı sıra silah atış hissiyatları da çok güzel ve hissi veriyor yani. O silahı sıktığınız zaman karşıya merminin ulaştığını veya rakibin o mermiyi aldığını hissedebiliyorsunuz. Bu yönden güzel bir oyun ama oyunun mantığını anlamak birazcık zor. Oyun Battle Royale özellikleriyle donatılmış bir MOBA oyunu gibi. Yani savaş arenasında karşılıklı takımlar halinde savaştığınız bir yapım gibi duruyor. Ama Battle Royale unsurları bu oyuna yakışmış mı yakışmamış mı pek anlayamadım. Çünkü şu an için sınırlı sayıda harita olduğu için farklı haritalarda savaşamıyorsunuz. Şöyle detaycı bir oyun gibi olmuş. Örneğin yüksek bir yerden atladığınızda bileğiniz kırılıyor ve siz yavaş yavaş yürümeye başlıyorsunuz ve tabii ki kit basmanız gerekiyor. Kitleri de yine çevredeki kutulardan veya öldürdüğünüz rakiplerinizden elde edebiliyorsunuz. Farklı silah çeşitleri olsa da şu an için her şey klasik gibi duruyor. Ama özellik bakımından ön plana çıkacak bir oyun gibi. Tam sürüme geçtiğinde merakla beklediğim oyunlardan biri, sizin de denemenizi tavsiye ederim. Dördüncü oyunumuz Unruly Heroes, oynayabileceğiniz güzel platform R P G oyunlarından biri. İçerisinde aksiyon R P G unsurlarını da barındırdığı için benim zaten çok fazla hoşuma gitti. Beni bilen bilir, ben platform oyunlarını da severim. Özellikle işin içine zaten R P G giriyorsa mutlaka o oyunu denerim. Bu oyunun ücreti ortalama on beş lira gibi bir şey. İndirimde dokuz on liraya kadar düşüyor. Bilginiz olsun, bu oyunun bilgisayar versiyonu da var, PlayStation versiyonu da var. O versiyonları oynayan mutlaka mobilinde denesin. Oldukça başarılı olmuş diyebilirim. Oyunun en sevdiğim özelliği platformların çok canlı gözükmesi ve karakterlerin kendine has özelliklerinin olması. Örneğin bir karakterle bir platformu tamamlamak zorken bir başka karakterle o karakterin özelliğini kullanarak o platformu aşmak çok daha kolay olabiliyor. Bu tarz çeşitlilikler bulunduran bir oyun, herkese tavsiye ediyorum. Beşinci oyunumuz Blade of God iki, oynayabileceğiniz güzel R P G oyunlardan biri. Özellikle Souls benzeri oyunları seviyorsanız bu oyunu da denemenizi tavsiye ederim ama deneyemezsiniz çünkü şu an için test sunucuları kapalı arkadaşlar. Oyun bir zamanlar demo olarak yayınlandı, demo olarak oynadık ve çoğu kişi beğendi. İlk boss'u kesmek oldukça zor olsa da şu an izlediğiniz görüntüler bu arada o ilk boss'tan alındı ve gerçekten o boss'u kesmek çok zordu ve ben keserken bildiğin terledim yani ya. Oyunun hamlelerini ezberleyeceğim diye canım çıktı. Bu tarz oyunları sevenler varsa Blade of God ikiyi sevecektir. İlk oyunu Blade of God'ın bu kadar zor değildi ama bu oyunu baya zor yapmışlar. Grafiksel anlamda da üzerinden durmuşlar. Çok rahat en iyi mobil oyunlar arasına girebilecek bir yapım. Herkes bu oyunu takip etsin. Zaten tam sürüme geçtiğinde de ilk benden duyarsınız. Altıncı oyunumuz Devil May Cry. Gerçekten mobile çıktığına çok sevindim bir oyun. Çünkü hepinizin bildiği gibi ben aksiyon ve hack and slash oyunlarını çok severim ve bunların hepsi R P G unsurlarının en önemli öğeleri olarak görürüm. Bence iyi bir R P G oyunu aksiyona ve hack and slash'a en iyi sahip olan oyunlardan biridir. Tamam, hikayesi de güzel olursa çok sevinirim ama genelde hikayesi çok iyi olsa bile oynanış hoşuma gitmiyorsa benim yapabileceğim bir şey yok. Bir türlü o oyuna ısınıp da o oyunu oynayamam arkadaşlar. Ama Devil May Cry hepinizin bildiği gibi combo manyağı yapabileceğiniz bir oyun. Herkese çok deli kombolar atabilirsiniz. Bu oyunu mobilden oynamak da gerçekten çok iyi bir duygu. Oyunu çok kısa sürede olsa bir şekilde indirip oynadım ama tam olarak deneyimlemek mümkün olmadı. Çünkü V P N'le giriyorsun, Farklı şekilde indirmeye çalışıyorsun. Android on bir bir türlü izin vermiyor. Yani çok zor şartlar altında oyunu çok kısa da olsa deneyimleme şansım oldu ve gerçekten güzel bir yapım olacak gibi duruyor. Umarım en kısa sürede tam sürüme geçer. yedinci oyunumuz Magnum Quest. Henüz daha çok yeni bir oyun ve gerçekten oynanabilir en iyi idle R P G oyunlardan biri. Çünkü idle R P G'ler genelde basit tasarımlara sahip olur ve insanın sürekli olarak oynayabileceği yapımlar haline gelmezler. Belli bir süre sonra insan artık sıkılır arkadaşlar. Idle R P G'ler genelde böyledir. Ama bu idle R P G sıkılabileceğiniz tarzda değil. En azından sıkılmanız biraz daha uzun sürecek. Çünkü gördüğünüz gibi grafikleri çok güzel ve bu oyunda grafiklerden daha önemli şey karakterlerin hikayeleri. Oyundaki kahramanların çok güzel hikayeleri var arkadaşlar. Tamamen Türkçe olduğu için de mükemmel çevirileri çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz ve oyunu daha odaklı bir şekilde oynamanız mümkün hale geliyor. Oyunda karakter tasarımları çok güzel ama karakter tasarımlarından daha güzel bir şey varsa o da savaştığımız arenanın tasarımı diyebilirim. Örneğin şu an izlediğiniz gemi savaşı mükemmeldi. Çevre tasarımları harika. Geminin zaten tasarımı benim çok hoşuma gitti. Şu denizi bile izlediğiniz zaman ne kadar üzerinde uğraşılmış bir yapım olduğunu görüyorsunuz. Bu oyunun bence popüler olması gerekiyor ve hak ettiğini düşünüyorum. Herkesin mutlaka indirip denemesini isterim. sekizinci oyunumuz Grim Valor. Daha önce birçok listede bahsettiğim güzel bir aksiyon R P G oyunu ve gördüğünüz gibi bir platform üzerinde oynanıyor. Ve bu platform bence en iyi platformlardan biri. Çünkü oyunu oynarken arka planın bu denli dünyaya hakim olması, yani o dünyayı yansıtması bence çok güzel bir şey. Grim Valor'da oyunun evrenini çok iyi yansıtan bir platforma sahip. Platformun yanı sıra dövüş mekanikleri de oldukça güzel. Zaten hızlı bir savaş mekaniğine sahipsiniz. Böyle çok hantal değilsiniz, yani çat pat kılıcınızı çok rahat bir şekilde sallayabiliyorsunuz. Aksiyon R P G yönüne gelecek olursak aksiyonu boss savaşlarında bol bol yaşayabilirsiniz. Çünkü boss savaşları ilerleyen zamanlarda sizi çok zorluyor. Yalnız kötü bir haberim var arkadaşlar. Bu oyunun ilk birkaç bölümünü oynamak serbest ama daha sonrası için ortalama kırk kırk beş lira gibi bir ücret ödemeniz gerekiyor. Tek seferlik bir satın alma, sürekli olarak satın alma yapmıyorsunuz. Ama bence fiyatı hak eden bir aksiyon R P G oyunu. Ben çok severek oynadım. Hepinize de tavsiye ederim. Dokuzuncu oyunumuz Tower of Fantasy, bildiğiniz gibi Genshin Impact'in en büyük rakiplerinden biri olarak görünüyor ve ben oyunu kısa sürede olsa deneyimledim arkadaşlar. Yine V P N yordamıyla girmeniz gereken bir oyun çünkü şu an oyunu sadece Korece oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde İngilizce dil seçeneği bile yok maalesef. Umarım çok kısa bir süre sonra global versiyonu gelir ve herkes bu oyunu oynayabilir. Genshin Impact'te çok bayıldık. Bakın doğruyu söylüyorum. Genshin Impact mobile gelmiş en iyi mobil R P G oyunlardan biri. Özellikle co-op oynanması da ayrı bir güzel. Ama gacha mantığına sahip olduğu için Genshin Impact belli bir yerden sonra insanı sıkıyor. Tower of Fantasy'de durum böyle değil. Tower of Fantasy daha çok M M O R P G oynanışına sahip. O yüzden benim zaten favorim oldu ve bence Genshin Impact'ten çok daha iyi. İçerik bakımından da çok dolu bir oyun. Herkesin oynamasını tavsiye ederim. V P N'le girebiliyorsanız önceden bir girin oynayın. Gerçekten o hissi tatmanızı isterim.
onuncu ve listemizin son oyunu Slash of Sword iki offline olarak oynayabileceğiniz strateji temelli bir aksiyon R P G oyunu arkadaşlar. İlk oyununu oynadıysanız zaten herkesin ne kadar beğendiğini yorumlarda görmüşsünüzdür. Puanı da oldukça iyi. İkinci oyun bence ilk oyunu ikiye katlamış diyebilirim. Çok daha zevkli. Grafiksel anlamda çok benzerlikleri olsa da birkaç ışıklandırma detayı, birkaç animasyon değiştirilmiş ve bu da oyuna çok daha fazla yenilikçilik katmış. Oyunun oynanış olarak zaten savaşma mekanikleri çok güzel. Arenada rakiplerinizle savaşırken sadece kılıç sallamıyorsunuz. Belli bir strateji oluşturmanız gerekiyor. Yeri geldiğinde kaçmanız, yeri geldiğinde kalkan kullanmanız gerekiyor ve her zaman için karşınıza tekli rakipler çıkmıyor arkadaşlar. Birden fazla rakiplerle de mücadele etmeniz gerekiyor. Oyun tabii ki bu tarz savaşlardan ibaret değil. Oyunun bir hikayesi de var arkadaşlar. Bu hikayede N P C'ler arasında konuşuyorsunuz, N P C'lere gidiyorsunuz, farklı bölgelerde bulunuyorsunuz ve en güzel yanlarından biri de kendi savaşçınızı çok iyi şekilde geliştirme imkanı size oyun sağlıyor. Gerek kalkanını, gerek kılıcını, gerekse birçok eşyasını değiştirmeniz mümkün. Ben hala oyunu oynama aşamasındayım ama şu anlık görüşlerim olumlu, mutlaka hepinize tavsiye ederim. Ve videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Ben gerçekten hazırlarken çok eğlendim. Oyunları oynarken ayrı bir eğlendim. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için bu videoyu beğenmeyi, altına yorum bırakmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.